Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in Disney Plus'tan olan röportajını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir tüm soruları yanıtladı ve Demet Özdemir Disney Plus'ta yayında olacak filmin çok güzel bir dizi olduğunu ve çok güzel bir film olduğunu dile getirdi. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve takip edersiniz arkadaşlar. Demet Özdemir yepyeni görüntüsüyle bizlerle karşılaştı ve Demet Özdemir her zaman yeni karesi, yepyeni röportajıyla bizleri sevindirmeye devam ediyor ve yeni röportajını da sizlerle paylaştım. Kanalımda Demet Özdemir'in yepyeni röportajı ve yaptığı paylaşımlar, Demet Özdemir'i çeken magazinciler, hepsi olmakla çok güzel kareler var. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz ve takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımı beğendiniz. İyi seyirler diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.